Evet sevgili dostlarım. Sizlere bugün yine herhalde bu su akışıyla birlikte güzel bir parsel buradan bulduğumu sizler için gerçekten araştırıyoruz, bakıyoruz, buluyoruz, bulmaya çalışıyoruz. Bulduklarımızı da böyle gürül gürül o suyun şıkırtısıyla birlikte tabii bizim de içimiz fıkır fıkır yapıyor ama öncelikle tabii ki sizleri de buradan bu güzelliklerle karşılamak istiyoruz. O yüzden de burada çok güzel bir eski değirmen var.
O eski değirmenle birlikte ben sizlere buradan hem bir nostalji yaşatmış olayım ki eskiden köylerde yaşamış olanlar çok daha iyi bilirler. Evet, bugün yine Seydikemer ilçemizin Bağlıağaç köyündeyiz. Bağlıağaç köyünün orta mahallesi diyeyim ben size. Merkez mahallenin hemen bir üstündeki mahalledeyiz. Şu görmüş olduğunuz önümdeki bir değirmen, su değirmeni. Zaten gördüğünüz üzere burada bir su, biz oluk deriz ona biz. Burada da bir tane su oluk var. O oluktan aşağıya bu şekilde su gelir yukarıdan. Suyun fazlasını da tabii aşağıda kullanma suyu olarak, yani arazi sulamak için kullanırlar. Evet, şimdi bu güzelliklerle birlikte bu değirmenimiz buradaki kalan en son suyla çalışan su değirmenimiz. Ve bayram sebebiyle şu an itibariyle kapalı ama su değirmenimiz aktif olarak çalışıyor ve çalıştırılıyor. Yani burada kalan son nostalji bu su değirmeni hem yaşıyor hem yaşatılıyor. O arkadaşlara biz buradan gönülden teşekkür ediyoruz. Şimdi o değirmenle ilgili çok küçük ben size acizane bir şey söyleyeceğim. Su değirmeninde öğütülen hem buğday unu hem mısır unu ekmek pişirilirken tadına, kokusuna doyum olmaz. O yüzden buraya geldiğiniz zaman lütfen o değirmende, yani bu değirmende öğütülmüş bir mısır unu veya normal buğday unundan bir evde misafir olursanız orada bir yufka, bazlama veya mısır ekmeği dediğimiz ekmekten yerseniz benim ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız ki o tadı bir daha başka yerde bulma şansınız yok. Şimdi sizlere yine buradan ben bahsetmiştim. Anlatmaya çalışıyorum. Artık mevsim itibariyle bu sene bir de ekstrem, yani çok farklı derecede bir sıcaklık olduğu için çok da fazla sahil bölgelerden buradan video çekme şansım yok. O yüzden mümkün olduğu kadar buradan video çekmeye çalışıyorum ki rakım olarak buralar yaklaşık 600-700 metre yükseklikte bir rakım var. Ama o kadar rakım olmasına rağmen 600-700 metre rakım çok fazla bir şey değil. Bu rakımda bile burada çok güzel sebze ve meyvenin yetiştiğini ben sizlere belirtmek istiyorum.
Şimdi canlı canlı her şeyi kendiniz göresiniz diye de buradan anlatmaya çalışayım ben sizlere. Bakın tam karşımda zaten mahallenin bütün evlerini görüyorsunuz. Zaten değirmenin etrafı da komple yine mahalle. Bütün evler hem karşımızda hem de burada. Bakın görüyorsunuz evlerin hepsi burada iç içe. Yani Bağlıağaç köyümüz 3 mahalleden oluşuyor. 3 kademeden oluşuyor. Bu 3 kademe dediğimiz yerin bir tanesi de merkez mahalle. Arsa köyüne geçen bir asfalt yol var. Oradan geçiyor. Burası hemen bir üst mahalle. Onun üzerinde bir mahalle daha var. Biraz daha yukarıda. Şimdi gelelim işin güzel kısmına. Burada hemen alt tarafta bir tane parselimiz var. Ki biraz daha orası fazla güneş aldığı için oradan ben video çekemiyorum. O yüzden de buradan mümkün olduğu kadar anlatmaya çalışıyorum. Yani sonuç itibariyle buradaki o suyu, o güzelliği gördünüz ki buradan bir tane de çok nostaljik bir araç geçti. Eski bir araç. Onu da buradan <laughs> göstermiş olayım sizlere. Bakın burada bütün meyveler hepsi iç içe. Öncelikle ben size şuradan şu güzel nadide nar çiçeğini bir göstereyim. Bakın daha burası nar çiçekleri daha yeni yeni burada açıyor. Artık o da mevsimi geldiği zaman da yine buradan o güzel meyvelerini bizlere sunacak elbette. O da Allah'ın bize bir lütfu. Ama hemen yukarısında yine nar meyvelerinin de oluşmaya başladığını da buradan ben sizlere göstermiş olayım. Şimdi bakın hem nar ağacı hem asma ağacı üzümler şu an itibariyle aynı görmüş olduğunuz gibi artık tane tutmaya başlamışlar. Buradan daha net göstereceğim ben sizlere. Bakın salkım salkım üzümler ne kadar da güzel. Zaten ağaç artık boylu boyunca buradan üzümler kendini gösteriyor. Yani buraya geldiğiniz zaman burada her türlü üzüm bahçesini, meyve bahçelerini fazlasıyla göreceksiniz. Bizzat kendiniz burada hepsini yerinde görün, yerinde yaşayın istiyoruz. Aynı zamanda bakın hem nar ağacı, hem şeftali ağacı, hem üzüm asma ağacı hepsi birlikte. Buradan da göstereyim. Bakın şeftaliler şu anda bayağı artık irileşmiş durumdalar ve meyve tutmuşlar. Yakın zamanda da artık onlar da olgunluğa ulaşacak. Muhtemelen bir aylık kadar bir zaman diliminde veya bir ay, 1,5 ay sonra bu görmüş olduğunuz şeftaliler de burada olgunlaşacaklar. Geldiğiniz zaman da buraya isterseniz mevsiminde gelin, isterseniz artık şansınıza diyelim. Geldiğiniz zaman da burada yine bu meyvelerle burada hepiniz nasibinizi alacaksınız. Burası Yörük kültürü. Geldiğiniz zaman hiçbir şekilde burada sizden bir kuruş ücret talep etmezler. Bol bol buradan mevsim itibariyle ne yetişiyorsa hepsini size gönülden takdim ederler.
Şimdi burada bulunan bir tane parselimiz var demiştim. Parselimiz biraz aşağıda, yaklaşık belki 500-600 metre aşağıda mesafede duruyor. O parselin büyüklüğü 860 metrekare olan bir parsel. Tam karşımızda. 860 metrekare ama köy yerleşik alanı içerisinde köy içi imarlı bir parsel burası. Ve içerisinde yaklaşık olarak 20 tane zeytin ağacı var. %30 civarında bizim tahminimize göre bir eğimi var arazinin. Ama dediğim gibi 860 metrekare olması çok güzel. İçerisinde 20 tane civarında tam meyveye gelmiş zeytin ağaçları var. Bir de köye çok hakim bir yerde ve manzaraya, köyün alt tarafındaki o bütün vadiye hakim bir yerde. Ayrıca parselimizin hemen altında doğal olarak bulunan bir tane küçük bir göl var. Gölün içerisinde de 3 çeşit farklı balık türünün olduğunu da buradan sizlere söyleyeyim. Aynı zamanda da o gölün içerisine kış mevsiminde burada farklı türlerden kuşlar geliyorlar. Orada yuvalanıyorlar ve yine bahar geldiği zaman da orada yavrularını çıkartıp göçmen oldukları için gidiyorlar. Evet, söylediğim gibi burası Bağlıağaç Köyü'nün orta mahallesi ve olabildiğince istediğiniz narenciye meyveleri dahil. Onu ben buradan atlamışım, kusura bakmayın. Burada nar, zeytin, portakal, limon yetişebildiği kadar kiraz meyvelerinin de burada yetiştiğini sizlere buradan ifade etmek istiyorum. Yani burası Karadere, Patara plajından gelen çok güzel bir hava akımı olduğu için, yani denizden gelen iyotlu bir hava olduğu için rakım her ne kadar 500 metrenin üzerinde olsa bile burada dediğim gibi limon meyvesinin ve kiraz meyvesinin, yani kiraz ağacının ve limon ağacının aynı iklimde normalde olması mümkün değil. Çünkü kiraz soğuğu sever. Narenciye dediğimiz limon, portakal cinsi turunçgiller meyveleri de aslında 500 metre rakımın daha altında ılık iklimi seven bitkilerdir. Fakat bizim burası coğrafi olarak hem hava akımı olarak, hava olarak hem toprak yapısı ve suyu itibariyle burada çok zıt meyvelerin aynı bölgede yetiştiğini burada biz bizzat biliyoruz. En azından siz geldiğiniz zaman da bunu yerinde zaten kendiniz de bizzat görmüş olacaksınız. Şimdi ben size buradan manzara göstermek isterdim ama hava biraz tabii ki alt tarafta puslu. O yüzden net olarak burayı ben sizlere gösteremiyorum ama siz herhalde yine de bir parça görme şansınız var.
Çok az da olsa ben size buradan birazcık göstermeye çalışacağım. Çünkü güneş tam karşımıza geliyor. O yüzden buradan tam da manzara gösteremiyoruz. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi Seydikemer Ovası'nın bir bölümü tam karşımıza duruyor. Yani burada evinizi nereye yaparsanız yapın, alt taraftaki bütün o vadi manzarası bütün güzelliğiyle, bütün ihtişamıyla burada sizleri bekliyor olacak. Şimdiden ben sizlere veya alıcı kardeşlerimize buradan hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Bütün güzellikler sizlerin olsun. Her şey kalbinize, gönlünüze göre olsun. Evet. Her şey nasip kısmet diyelim. Geldiğiniz zaman zaten burada hepsini ben sizlere gezdireceğim. Şimdilik bu kadar diyelim biz. Yine tekrar ediyorum son defa. Buradaki 860 metrekare olan parselimiz köy yerleşik alanı içerisinde olup köy içi imarlı. Aynı zamanda resmi inşaat hakkınız var. Onu da buradan belirtmiş olayım. Yine açıklama bölümünde bütün detayları birlikte kendi telefonumu da buradan paylaşmış olacağım. Şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.